Kâle ulemâuna radıyallahu anhum, alimlerimiz derler ki, İnnemâ tuzellelu en-nefsu ve yukseru hevâha biselâseti eşyâ. Nefis üç şeyle adam olur. Bu üç şeyi not defterine kaydediyoruz. Ehaduhâ men'uş şehevât. Şehvetten engel getireceksin. Fe inne dâbbetel fe inne dâbbete el harûne telînu izâ nukisa min alefiha. Çünkü kudurmuş hayvanın yemini, alef, alaf diye Türkçe'de kullanılıyor. Arapça bir kelimedir. Yem demek, hayvanın otu. Hayvanın otunu azalttın mı kuduramaz daha. Çok yedikçe kuduruyor. Ve thâni hamlu eskâlil ibadâti aleyha. Sırtına ibadet yükle. Fe innel himâra, çünkü eşek, İzâ zîde fî hamlihi ma'an nuksâni min alefi tezellele ve enkâde. Eşeğe yemini az verirsen, sırtına yükünü de çok koyarsan inatlaşamaz bir daha. Ve thâlisu, üçüncüsü el isti'anetu billahi teala ve tadarru'u ileyhi bi en yu'ineke. Üçüncüde de Allah'a yalvaracaksın. Yardım et bana ya Rabbi diyeceksin. Ve illa felâ mahlas. Kurtuluş yok nefisten. Ve amma ve ama tesma'u kavle Yusuf aleyhissalatu vesselam. Yusuf aleyhisselamın şu sözünü duymuyor musun? İnnen nefse leemmâretun bis-sû'i illa mâ rahime rabbi. elli üçüncü ayet Yusuf suresinin. Nefis çok kötülük emreden bir mahluktur. İlla ma rahime rabbi, Rabbimin merhamet ettiği hariç. Fe idâ vâzabte alâ hâzihil umûris selâseti. Bu üç şeyi yaparsan, tavsiye ettiğimiz bu üç şeyi, inkâdet leken nefsul cemuhu biiznillâhi teâlâ. Şu inatkar nefis senin önünde diz çöker. Fehineizin tubadiru ila en temlikeha ve tulcimeha ve te'mene min şerriha. O zaman sen onu yakalarsın, gemini vurursun ve onun belasından kurtulursun. Fe, fe in kulte, eğer bana dersen febeyyin lena el-âne mâ huve takva hatta na'lemehu. Bana takva nedir onu açıkla dersen, fe'lem evvelen, bil ki enne takva kenzun azizun, çok değerli bir hazinedir. Fe in zafarte bihi, onu yakaladığın zaman fekem tecidu fihi min cevherin şerifin ve ilkin nefis. Ne tatlı, ne değerli hazineler, cevherler bulacaksın. Takva ehli olduğun zaman.
Ve hayrin kesirin, çok faydası olacak. Ve rizkın kerimin, çok rızıklar, yani manevi rızıklar elde edersin. Ve fevzin kebirin, büyük bir başarı. Ve gunmin cesimin ve mulkin azim, büyük bir imkanların olur ve büyük ganimet yakalarsın. Fekeenne hayrâtid dünya vel ahireti, sanki dünyanın ve ahiretin iyilikleri cumi'at fecu'ilat tahte hâdihi hasletil vâhideti lletî hiyet takva. Sanki bütün dünyadaki, ahiretteki iyilikler, güzellikler bu takva kelimesine sıkıştırılmış gibi duruyor. Ve teemmel mâ fil Kur'âni min zikriha. Kur'an'daki takva kelimelerine dikkat et. Kem allaka biha min hayrin. Ne kadar hayırlı şeyleri ona bağlamış Allah. Ve kem vaade aleyha min sevabin ve ecrin. Nice sevaplar, ecirler sözü veriyor Allah. Ve kem edâfe ileyha min saadetin. Mutluluğu nasıl ona bağlıyor defalarca Allah. Ve ene e'uddu leke min cümletiha isnetey aşrete hasleten. Takvanın ayetlerde nasıl anlatıldığını on iki ayetle sana örneklendireyim diyor.